Kek ayarlamam lazım şimdi. Ben öyle sen görünüyorsun bu sefer. Ha, görünmüyorsun. Yüzün görünmüyor. Ya yolu göstersek şey, akışı görürsün sen de.
Çek.
Dur bakayım, kekle başlayalım, yola dönelim. Turparse aleykümselam. Birisi bağlandı da. Sıkı takipçim Turpar. Askeri okuldu.
Gel.
Afiyet olsun abi diyor. <laughs> Seni gör. Yok ya, tanımıyorum. Hiç görmedim. He?
Duyuyorlar.
Duyuyorlar mı? Sessizden duyuyorlar. Sağ ol kardeşim.
Şu.
Ya tam böyle daha iyi oldu.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Küfür çocuklar parka
ETS reklamını yapıyormuş gibi oldu ya.
Ben bizim okula reklam Şaka yaptım.
Ne?
Nerede olduğumuz belli olmuyor.
Yok yok. Şöyle mi koysam? Böyle daha iyi olursa. <laughs> Zaman geçsin.
Bir kişi mi var?
Evet. Vay dedem vay. <laughs> Bu zaman geçiyor kardeşim. Hoş geldiniz. Beylikdüzü'nün vazgeçilmez mekanı.
Diğer katılan kim? Ses ver.
Tamam. <laughs> Bravo, alıştın. Alıştın bu işe. Böyle tutuyorsun. Evet kardeşim, Beylikdüzü'ndeyiz. Bütün takipçilerimi bekliyorum.
Açık adresini. <laughs> Abi şu İstanbul öğretmenlerine beni de alsanıza.
Tamam alacağım. Dur bakayım, kendimi çevireyim Buse. Tamam, kapattım. Ben kendimi çevireyim şu an ben de. 9 kişi geldi.
Ama ben görmüyorum.
Hoş geldiniz. Beylikdüzü'ndeyiz. Çay içiyoruz. Afiyet olsun. Sen tarlada mısın? Tarlada ne iş yapıyorsun? Bu sene 9 kişi geldi. Tekrar 9.
Kaç? Ha.
Abi yarın kardeşim doğum günü. Bir kutla sana yanında adı Eymen. Eymen doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice güzel yaşlara. 20 kişi geldi.
Pulluk ne?
Afiyet olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum o nedir.
Pulluk çekiyorum demiş. Pulluk ne?
Cheesecake'i görüyorsunuz. Sabri Ayaz.
Brownie bu lütfen.
Ayvaz burası neresi? Ne?
Bu brownie lütfen.
Brownie pardon. Brownie nasıl yenir? <laughs> Videosu çekiyoruz.
Hemen gösteriyor.
Evet hemen başlayalım. Brownie yerken. Evet başla. Yüzünü göstermeyeceğim merak etme. Çatal. Hayır hocam. Hayır hayır. Biraz daha olmadı. Onu ye. Şimdi şuradan şöyle bir dilim almamız lazım. Evet. Ama insanlık için büyük bir olabilir o. Tamam. Brownie'nin gördüğünüz şekilde yenecek birazdan. Neyse bırakalım böyle.
Bunu görüntüyü seçiyorum. <laughs> Bunu çok sevdim. Ne onun adı?
Kim?
Tulpar mı?
Ha Tulpar ya sıkı takipçi.
Sevdim, güzel espri yapıyor. Beni duyuyorlar mı?
Duyuyorlar tabii bu sene. Şu an
Benim yazdıklarımla ne hiçbir şey söylemiyorlar.
ya şimdi sen kendini göstermiyorsun ya. Ondan kaynaklı olabilir.
Gösteremem, çok gizliyim.
Evet. Kendimize çevirelim. Arkadaşlar cheesecake yeniyor tabii ki de burada. Sizlerde ne var ne yok? Bu şu arkasını bir şey destekleyelim de. Çayı arayan adam gibiyim. Cemal Süreyya'nın biliyorsun bir şey var kitabı. Suyu arayan adam. Hiç okudun mu? Evet. Buse. Felsefe akımlardan en çok seni ne etkiliyor? Söyleyebilir misin?
Anarşizm. <laughs>
Buse ya yapma YouTube'dayız.
Tamam, YouTube'dayız. Daha rahat konuşabiliriz belki.
Evet. Hayır hayır hayır. Abi reaksiyon hakkında ne düşünüyorsun? Reenkarnasyon hakkında ne düşünüyorsun Buse? Evet. Bir soru geldi.
Ben inanıyorum ya reenkarnasyona.
İnanıyor musun? Yani açı
Ben bence bir önceki hayatımda kediydim.
kedi miydin? Allah Allah o nasıl oluyor ya?
Bilmiyorum, kedilerle bağ kurabildiğime inanıyorum.
Aleykümselam Talim Bro.
Siz?
Ben inanmıyorum.
Neden?
Ben çoklu evrene inanıyorum.
Ya o da var. Ben ona da inanıyorum.
Başka bir evrende sence bizden var mı?
Evet.
Bence de var.
Milyonlarca. Yaptığımız her seçimin aslında bir karşıt seçimini, diğer seçimini başka bir evrende başka bir Buse şey bir insan yapıyor aslında benim yerimde olan.
Doğru.
Yani kendi yaşamımızın trilyonlarca şeyini, versiyonunu diğer evrenlerde var.
Görebiliyoruz diyorsun. Doğru. Evet.
Evet, felsefi sorularınızı alabilirim. <laughs>
O zaman şunu söylemek lazım. İdealler dünyasını bize bir anlatır mısın? İdeal dünyasını.
İdealar dünyası.
Evet.
İdealar dünyası Platon'un daha milattan önce 6. yüzyılda ortaya attığı bir dünya aslında.
Evet.
Ve bunu açıklarken nesnelerin, varlıkların gerçek sebeplerini, gerçek nedenlerini açıklayamadığı için ortaya attı. Yani görünmeyen bir nedenin olması gerekiyor. Bunun için de başka bir dünyanın olduğunu düşünüyor. Paralel evren de diyebiliriz ya da başka bir şey de diyebiliriz ama Platon bunu tamamen güneş olarak, iyi ideası olarak şey yapıyor. Ve diyor ki her şey diyor, başka bir dünyada asıl sebebi var, asıl gerçekliği var ve hepsi birer tane.
Yani, hı hı.
Asıl sebepler, asıl gerçeklikler, asıl bilgi orada. Ve biz bu dünyada sadece onların yansımasını görüyoruz. Mağaradaki adamlar alegorisi zaten buradan çıkıyor.
Yani diyorlar ki İslam kesimde de Platon aslında bir peygamberdi.
Kim diyor onu? Ben hiç duymadım.
İslam kesimde.
<laughs>
İslam muhafazakar kesim uzak kaldığın için. <laughs>
Platon ve Aristoteles'in devamı olarak Farabi var İslam felsefesinde.
Evet.
Ama Farabi sadece onların çevirilerini yapıyor. Yani onların üzerine ekleme evet yapıyor.
Hı.
Böyle abartı abartı şey, çok fazla ekleme yapmıyor.
O şekilde.
Zaten İslam coğrafyasındaki çoğu filozof da şey felsefeci de İslam değil, İslami değil yani İslam felsefesi İslam'ı benimsemiyor.
Doğru. Cheesecake'imizin tadı nasıl bu arada?
Çok güzel. Efsane. Yolu Beylikdüzü'ne düşenin denemesi gereken.
Baksana yani böyle 10 kişi vardı, bir ara 20 kişiydik.
Kaç kişiler?
Bolu'da deprem var şu an. Son dakika bilgisi olarak geçiyorum.
Bolu'da deprem var.
Evet. Bolu'da deprem var.
Herkes iyi mi? <laughs> Ben bileceğim benim izledim ya.
Bolu'da deprem dediler ama doğru mu bilmiyorum. Duymuşlar.
Bunu sonra kaydediyor musunuz?
Canlı şu an kaydediyor kendini.
Hayır, siz kaydediyor musunuz? Yayınlıyor musunuz?
Yok. Silebiliyorum sonra. Sen bunu sileceğim bir yayınladım.
Ne?
Tulpan o diyor ki abi çok ses var benim buradan. Nasıl ses var Tulpan?
Normal tipiniz.
Evet, normal. Kapatalım mı?
Ben sigara alıp geliyorum.
Gel.
Yok yok, siz devam edin ben.
Şeye de götür. Al takipçileri BİM'e götür.
BİM'de sigara mı satılıyor?
Ara al BİM'e götür.
Okey.
Şu an BİM'deyim de.
Şunları da çöpe at.